Mınış, robotu mu izliyorsun? Mınış, anneciğim. Mınış, koşa koşa yanıma elimi ısırmaya mı geldin ha? Ha, yaramaz seni. Yaramaz kedi. Hı. Küçük oğlan. Canavar bu, canavar, canavar. Ellerimi parçalıyor hep. Ah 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 ah. Acıttın ama yine her zamanki gibi. Allah Allah Allah. Anneciğim. <laughs> Tamam dur. Dur dur, acıdı bak. Aa, tamam yapma. Yapma. Dur. Yeşil gözlü. Al iplerinle oyna. Al. Hah. Elimi ısırma da iplerinle oyna. Mınış. <laughs> Robotu izlemekten vaz mı geçtin? Ha? Yaramaz Mınış.